Bir esnafla tanıştım. Dükkanı şuradaki masanın iki katı kadar, yani ufacıcık bir dükkanı var. Kaç tane çocuğunuz var? Dedi on bir tane. Dedim on birini de yetiştirdiniz mi? Dedi evet, on birini de okuttum, evlendirdim dedi. Dedim bu küçücük dükkanda bunu yaptıysanız demek ki Allah size rızkı bol vermiş dedim. Dedi bol değil ama bereketli verdi. Ve neden bereketli verdi biliyor musun dedi. Çünkü Allah bana vazife olarak sadece şunu vermişti. Sen malına haram katmayacaksın, ben malına bereket vereceğim dedi. Allah rızka kefil. Ben dedi onu düşünmüyordum. Benim vazifem sadece sabah dükkanımı açıp malıma haram karıştırmadan çoluğumun çocuğumun rızkını tedarik etmekti. Ben bunu yaptım ve on bir tane değil yüz on bir tane de çocuk olsaydı bakardım, okuturdum, evlendirirdim dedi. Ya işte bereketin sırrı budur. Siz malınıza haram karıştırmayın. Bütün dünya yanınızda da olsa Allah size öyle bir bereketli rızık verir ki hepsine yeter.